Merhaba İlker abi.
Merhaba Bülent abi.
Bugün seninle Isaac Asimov'un Ben Robot kitabı hakkında konuşacağız. Öncelikle biz kimiz abi? İlker Aytı kimdir?
Ee, iki bin on dört yılından beri profesyonel olarak e, yazılım geliştiriyorum. Ee, bilgisayar mühendisiyim. Ağırlıklı olarak backend teknolojiler üzerinde e, çalışıyorum. E, fakat aynı zamanda hem hobi olarak hem de e, kendi alanımdaki teknolojiler haricinde yapay zeka ve derin öğrenme alanında çalışmalar yürütüyorum. Bülent abi sen istiyorsan kendinden bahset.
Olur abi. iki bin on iki yılında mezun oldum bilgisayar mühendisliğinden. iki bin on yedinin başlarından itibaren bu deep learning alanında çalışmaya başladım. Son bir buçuk yıldır da uçan araba geliştiren bir şirkette projeler geliştiriyorum. Şimdi abi yazarımız hakkında konuşalım istersen. Bunu ben anlatayım. Sen kitap hakkında konuş.
Tabii abi.
Ee, abi Isaac Asimov iki Ocak bin dokuz yüz yirmi doğumlu, altı Nisan bin dokuz yüz doksan iki herhalde vefat zamanı. Yahudi asıllı A B D'li yazar ve biyokimyacı. Pek çok konuda yapıtları olmasına karşın bilim kurgu eserleri ve popüler bilim kitaplarıyla tanınmıştır. Kurgu olmayan çok sayıda eserinin yanı sıra fantezi dalında da yazmış diyor. Dewey e, ondalık sistemin, sınıflandırma sistemindeki felsefe hariç tüm ana dallarda eserleri var. Asimov ortak görüşle bilim kurgu dalının ustasıdır. E, Robert e, Heinlein ve Arthur Clarke ile birlikte yaşadığı dönemde üç büyük bilim kurgu yazarından biri olarak kabul edilmiş. Kesin, kesin doğum tarihi bilinmeyen Asimov'un işte resmi kayıtlara göre iki Ocak bin dokuz yüz yirmi demiştik. Rusya'da e, Smolensk, e, Smolensk yakınlarında bir kasabada Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş. Sonra üç yaşındayken Amerika'ya göçmüşler. New York kentinde büyümüş. yirmi yaşından önce bilim kurgu öyküleri yazmaya başlamış. Isaac Asimov'un zamanının çok ötesindeki zihni okurları hayrete düşürüyor. Asimov'un Ben Robot'u yayınladığı bin dokuz yüz kırk iki yılında durum pek de böyle değil diyor. E, e, henüz yapay zekanın söz konusu bile olmadığı bir dönemde yasaları ve hisleriyle bir robot dünyası yaratmak ve bu dünyayı temellendirmek eleştirmenler tarafından şaşırtıcı bir zeka ürünü olarak değerlendiriliyor. Şimdi kitap hakkında sen konuş.
Tabii abi. Şöyle ben de hemen kitap hakkında bahsedeyim. Ee, Ben Robot okurlarına Isaac Asimov'un kalemiyle kurduğu alışılagelmişin dışında yepyeni bir dünya sunuyor. Kitaptaki dokuz robot hikayesinin ortak noktası ise Doktor Susan Calvin isimli emekli bir robot psikoloğu.
Hı hı.
Tüm bu hikayeler Calvin'in görevi süresince karşılaştığı robotlarla olan anılarından derleniyor. Bununla birlikte Doktor Calvin Yazar tarafından robotların dünyasına en hakim kişi olmasının yanı sıra söz konusu dünyanın en saygı duyulan karakteri olarak tanıtılıyor. Hikayelerin bir diğer ortak noktası ise Asimov'un üç robot yasası. Bu yasaları bilim kurgu eserlerinde kalıplaşmış pek çok unsuru ortadan kaldırıyor. Bunlardan belki de en önemlisi gelecekte robotların dünyaya hakim olacağı ve insanlığın sonunu getireceği inanışı oluyor. Asimov yazdığı üç yasa ile robotların insanlara, insanların ise robotlara zarar vermesini imkansız hale getiriyor. Ben Robot akıcı dili ve hikayelerle ilerleyen kurgusuyla bilim kurgu türüne ilgi duymayanları dahi kendisine hayran bırakıyor. Benzer türdeki diğer örneklere kıyasla alışılagelen tüm kalıpların dışına çıkan ve okuyucuların keyifli bir deneyim sunan bu esere şöyle başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bölümlere geçmeden önce e, az önce de bahsetmiş olduğum e, direkt şeyden okuyacağım, yazarın yazımından okuyacağım. Üç robot kanununu okumak istiyorum ben.
Hı hı.
E, bunlardan birincisi robotlar insanlara zarar veremez ya da eylemsiz kalarak onlara zarar gelmesine göz yumamaz.
Evet.
İkinci kanun, robotlar birinci kanunla çelişmediği sürece insanlar tarafından verilen emirlere itaat etmek zorundadır.
Hı hı.
Üçüncü kanun, robotlar birinci ya da ikinci kanunla çelişmediği sürece kendi varlıklarını korumak zorundadır. Burada yazar birincide e, insanlara zarar gelmesini engellemeyi hedefliyor.
Hı hı.
İkinci kanunda robotların yani aslında temel yapım amaçları olan emirlere itaat, itaat etmesini istiyor ama burada birinci kanunda çelişmemesini ön, e, ön koşulunu koyuyor.
Hı hı.
Üçüncü kanunda da diyor ki robot, bu ikisini koruyorsan eğer bundan sonra da yapacağın şey kendini korumak. Çünkü sen bir aset olarak değerlisin ve bu değerini muhafaza etmen lazım. Ve bütün hikayelerde aslında temelde bu üç kanunun üstüne kurularak e, ilerliyor. Buradan sonra da artık bölümlere başlayabiliriz. Bülent abi, bölümler sende başlayabilir.
Şöyle yapalım abi. Kitapta dokuz e, robot hikayesi vardı. İlk dördünden ben çok kısa bahsedeyim. Çok da spoiler'a girmeden, sonunda şöyle oluyor demeden.
Abi.
E, birinci hikaye Robbie. Robbie bir dadı robot. E, oradaki dadı robotla e, çocuğun arasındaki ilişkiyi çok harika bir e, şeyle anlatmış, öyküyle anlatmış. E, ben çok beğenmiştim. E, burada çok spoilersız yürüyeceğim ne oluyor falan diye Robbie ile ilgili ama e, çocuğun o robotla kurduğu bağ e, bir insanla kurduğu bağdan çok daha güçlüydü anlattığı öyküde. İkinci hikaye kovalamaca. Bu arada robot yasalarına da vurgu yaparak ilerleyeyim. İlki için bir tehdit veya şey unsuru yoktu. E, kovalamacada kovalamacayı şöyle çok kısaca hatırlamaya çalışayım. E, ha, kovalamacada şöyle bir karışıklık oluyor. E, robot üçüncü kanunla ikinci kanun arasında e, kalıyor. E, hikayenin detayında şey var. İşte bir, bir vazife veriliyor robota. Ama vazifeyi yerine getirirken ki o iki ile üçün arasındaki kalışı ile ilgili durum anlatılmıştı. Şey de çok komikti. Mesela robot mahcup oluyordu. E, hani mahcup olmamak için ortadan şey oluyormuş. Hatta burada tam yazıyı görebilirsem, görebilirsem.
Ee, yok göremedim. Üçüncü hikaye mantık. Mantıkta bir peygamber robot var. Ben bu hikayeyi okurken çok eğlenmiştim. <laughs> Çok garip bir şekilde bir yaratıcı, yani insanlar ona biz seni yarattık demiş olma, olmalarına rağmen buna inanmayıp bir mantık yürütüp şey diyorlar işte, diyordu işte siz sen etten ve organik beslenen bir canlısın ve efektif değilsin. Ben neredeyse yüzde yüz verimle çalışıyorum. Daha güçlüyüm falan deyip şey yapıyordu. İtiraz modu vardı. Burada da kanunlar arası bir çelişki var mıydı? Buna tam emin değilim ama daha doğrusu kendini üstün görüyor. Aslında insana ilk kanuna çelişmiyor. Zarar vermediği için çelişmemiş oluyordu. Sadece kendini üstün görüp bir benliğe sahip olduğunu görüyorduk mantık e, öyküsünde. Bakayım mantığın sonunda bir tarih notu vardı galiba. Hemen bakalım. Yok, bu en sonki hikayedeymiş. En son hikaye tavşanı yakalamak. Yani hikayenin başlığı tavşanı yakalamak ama hani konunun tavşanla ilgili bir durum söz konusu değil. Burada da yine bir meteor var. Meteor madenciliği yapılıyor. E, bu, burada da garip şöyle bir durum olmuştu. Şimdi öykü o kadar bir robotla, gerçekten bir robot çağı olsa robotla insan arasında ilişki nasıl olur bunu yaşamış gibi anlatmıştı yazar. İşte robot, bir tane usta başı robot var öyle diyeyim. Alt robotlar var. E, kendi algoritmik ya da kendi zekası gereği o altındaki adam sayısından dolayı bir karmaşayı anlatan öyküydü. Şimdi bu mantık hikayesinde o peygamber robotu öğrendikten sonra ben bu hikayede çok daha şiddetli şeyler bekledim. Hani o insanlara zarar verecek, artık o döngü kırılacak gibi e, şey de eksik kaldı. Mesela mantık hikayesinde de en son e, belli başlı, yani insanlar robotları kurarlar, robotların çalıştığına emin olup giderler. Sadece kontrol amaçlı başka insanlar gelir. En son sen de hatırlarsan görevi başkasına devrettikten sonraki hikayeyi bilmiyoruz. Mantığın devamı yoktu yani. Çünkü hikayeler kesik kesik. Bakayım abi, en son tavşanı yakalamanın sonunda bir tarih var mıydı? Bir tane iki bin yirmi bir görmüştüm de yazıda. Bakalım ne diyor? E, gözlerim beni yanıltmıyordu. Gerçekten de yanakları kızarmıştı. Arıza yapan robotlarla karşılaştım dedi. Tanrım, uzun zamandır bahsini bile açmamıştım. Neredeyse kırk sene oluyor. Aynen öyle. Sene iki bin yirmi bir idi diyor. Bunu görünce aynen bugün iki bin yirmi bir oluşu çok güzel. Bense daha otuz sekiz yaşındaydım. Hiç anlatısım yok falan demişti. Bu tarihi görünce e, ben mutlu oldum. Düşünsen abi, bu kitap iki bin, şey, bin dokuz yüz kırk ikide yazılmış. otuz dokuzda yazmaya başlamış bu adam ve iki bin yirmi birde olacak dünya ile ilgili hayali var ve biz o tarihteyiz.
Ee,
Ya kesinlikle e, tarih tutmasa da bence yakın yakınsadığını düşünüyorum açıkçası.
kesinlikle. En sonunda bu robot çağıyla ilgili konuşuruz abi. Ben şimdi diğer hikayeler için sana bırakayım sözü.
Tabii. Ya öncelikle şey e, Bülent abi mesela senin şeylerden Robbie çok güzel bir hikayeydi.
Hı hı.
E, ben de hani böyle spoiler vermeyeceğim Robbie ile ilgili. Ama hakikaten yani normalde günümüzde de vardır. E, insanların böyle e, Robbie bu arada robotlar arasında çok farklar var. Robbie e, konuşamayan bir robottu diye hatırlıyorum. Sadece işte hareket edebiliyor. İşte kafasıyla olumlama veya işte olumsuz bir şey veya bazı şeyleri işte işaret diliyle vesaire e, anlatıyordu diye hatırlıyorum. Yani çıkarttığı sesler böyle normal konuşma dili değil. Diğer robotlar da normal insan gibi konuşan robotlar. Çünkü işte bunlar versiyon versiyon bu hikayelerde. E, Robi'deki şey normal. Biz şu anda bile kullandığımız aletlere işte bilgisayarımıza ne bileyim işte ara- arabamıza başka aletlerimize böyle bile duygusal bağ hani kurabiliyoruz. İnsanda çünkü böyle bir yapı var. Yani düşünsenize sizle birlikte yaşayan, oyun oynayan, sizle birlikte yemek yiyen bir varlık var. E bir süre sonra da o artık sizin böyle arkadaşınız gibi bir şey oluyor. Ona işte ne bileyim hikayelerde anlatırsınız, ondan hikayelerde dinlemek istersiniz. Böyle duygusal bağ kurulan bir hikayedir. Robi çok güzeldi bence. Diğer hikayelerden de abi senin anlattığın e, hakikaten e, mantık hikayesinde kendini peygamber ilan eden e, robot hem bu üç kuralı çiğnemeden hem de kendini e, böyle bir konuma sokması. Ben de orada farklı sonuç bekliyordum ama yazar bu konuda çok şey e, bu kurduğu e, üç kuralı hiçbir şekilde çiğnemiyor. Yani veya çiğnenmesine müsaade etmiyor. Sadece bir iki hikaye var. Orada birinci kural biraz esnetilmiş e, robotlar var.
Hı hı.
O esnetilmiş robotlarda işte farklı bir durum oluyor. E, ona da müdahale etmek için kullanıyorlar. Ben de direkt hikayelerden devam edeyim. E, burada beşinci hikayemiz Yalancı. Şimdi Yalancı da e, buradan sonrası biraz belki spoiler olacak ama biraz anlatmam lazım.
Hı hı.
Yalancı, yalancı dediğimiz aslında burada bir tane robottan bahsediyorum. Doktor Susan Calvin do-, e, robot psikoloğu olarak geçiyor ve robotların hani davranışsal olarak e, hareketlerinde bir anomali var mı, bu üç kanuna karşı çıkıyorlar mı vesaire gibi konularda robotları, anomali olan robotları ve anomali olan durumları genelde inceliyor. İncelemek için de özellikle çağrılan bir e, uzmanlık alanı var yani. Bu yalancıda şöyle bir durum var. Yalancıdaki robot sanki insanların düşüncelerini okuyormuş gibi davranıyor. Yani bir şey söylediğinde insanların düşüncelerini okuyormuş gibi cevaplar veriyor.
Hı hı.
Yani şimdi mesela diyor ki, e, Bülent diyor ki ben diyor şunu olabilecek miyim? Veya şu benim hakkımda nasıl düşünüyor? Veya bu ne olacak, şu ne olacak gibi sorular soruyor.
Robot da bunlara sanki o kişilerin ağzından, e, o kişilerin yorum yapıyorlarmış gibi veya onlardan duymuş gibi aktarıyor bu kişiye. Ve genelde hep bu haberlerin hepsi olumlu. Şimdi hikayenin adı yalancı olunca tabii ki robotun buradan direkt yani yalan söylediği anlamına çıkıyor ama robotun burada bunları söylemesinin sebebi aslında insanların düşüncelerini okuduğu, okuduğu değil, insanları çok iyi analiz ediyor ve bunların bütün bilgilerine sahip olduğu için ne duymak istiyorlarsa teknik olarak onu söylüyor. Ama bu ileride şöyle bir duruma sebebiyet veriyor. Ee, insanlar sürekli duymak istedikleri e, şeyleri duydukları için bu robottan sanki onlar gerçekmiş gibi davranıyorlar ve bu da bazı sorunlara sebebiyet veriyor. Atıyorum işte terfi alacaksın, zaten gelecek başkan sen olacaksın. Diyor ki ben zaten gelecek başkan olacağım. O zaman şu anki başkana kötü davranabilirim, onu kovabilirim, onu gönderebilirim. Veya işte diyorsun ki bilmem kim de senden hoşlanıyormuş. Diyorsun ki o zaten benden hoşlanıyor, ona onun gibi davranayım. Halbuki aslında öyle bir durum yok. Adam belki farklı biriyle işte nişanlanacak, evlenecek, farklı planları var, hiç öyle bir planı yok. Ama robot senin onu duymak istediğini düşünüp böyle bir şey söylüyor.
Hı hı.
İnsanlar da genelde duymak istedikleri yalanları e, duyduklarında rahatsız olmazlar, mutlu olurlar. Böyle bir hikayeydi Yalancı. Çok, o çok güzel bir hikayeydi açıkçası. E, kayıplara karışan robot bir sonraki hikayemiz. Buradaki robot e, şöyle. Şimdi altmış dört adet, yine spoiler olacak ama bunu söylemek zorundayım. E, bu üç tane kanun, üç tane e, kanundan birincisi şuydu. Hemen onu tekrarlayalım.
Hı hı.
Birinci kanunu. E, robotlar insanlara zarar veremez ya da eylemsiz kalarak onlara zarar gelmesine göz yumamaz.
Hı hı.
Şimdi bu durumdan dolayı bazı robotlar e, performanssız çalışıyor. Bunun sebebi de şu: insanlarla birlikte çalıştıkları bir ortam var ve bu ortamda da şöyle bir şey oluyor. Performanslı çalışmaları lazım. İnsanlar diyor ki git şunu şöyle yap, git bunu böyle yap, ama insanın hayatı da o arada tehlikeye girebilir. Mesela böyle ağır inşaatın olduğu veya işte e, Mars gezegeninde bir şey gibi düşünebiliriz bunu. E, nasıl bir maden gibi düşünebiliriz. İnsanların da hayatı tehlikede olduğu için robotlar sürekli insanları korumaya odaklanıyorlar. Buradaki ihtiyaç da şu: insan bir emir verdiği zaman e, bu emrin aslında kabul edilmesi. Hani bana zarar geleceğini bilsem bile sen git şu işi yap dediğinde robotun o işi yapmasını aslında e, bekliyorlar. Burada da birinci kanunu esnettikleri bir durum var ama bunu sadece deneme amaçlı yapılıyor.
Hı hı.
E, bu hikayede de kayıplara karışan robotta da bunun aslında bazı dezavantajları olduğu ve sıkıntılara yol açtığı ortaya çıkıyor ve bu robotu bulmaya çalışıyorlar. altmış dört tane robot var. Bunların içinde yanlış hatırlamıyorsam on tanesi böyle e, birinci kanunun delindiği robotlar. Bunlardan bir tanesi de e, bazı anomaliler yaşayan bir robot ve Doktor Susan Calvin de yine buradaki sorunu çözmeye ve bu robotu bulmak için e, Buradaki şeye gidiyor. Aslında buradaki robotun da teknik olarak yaptığı hiçbir şekilde bir zarar veya bir kötü bir şey yok. Tamamen verilen emirlere uyuyor. İşte ona sinirlenen bir teknisyen ona direkt olarak şey diyor işte kaybol, gözüm seni görmesin, bir daha seni görmek istemiyorum. Bu emri uyguluyor ve aynı zamanda da üçüncü kanun gereği kendini de koruması gerektiği için de bir şekilde bu diğer robotlar arasında kendini o araya kaynatmaya çalışıyor.
<chuckles> Evet.
Ee, yani kayboluyor, uzun süre ortalıkta olmuyor, sonra bir anda çıkıyor. Sayı altmış üç iken bir anda yarın test et, yani kontrol ettikten sayı altmış dört tane robot oluyor ve bu robotu tespit etmeye çalışıyorlar. Hepsi de birbirine benzediği için tespit edilmiyor. Bu robot çok ilginç şeyler yapıyor. Ee, akşam arkadaşlarının hepsini organize ederek organize bir şekilde bir, bir yalan demeyeyim de organize bir şekilde aynı şeyi söylemeyi e, tetikliyor arkadaşlarına. Sonra robotları ayırıyorlar, aynı böyle insanlardaki gibi çapraz sorgulama yapıyormuş gibi ayrı ayrı ortamlarda tutup test ediyorlar vesaire. En son yaptıkları testte bu robot tabii ki en sonunda yakalanıyor ama çok güzel bir şekilde açıklamasını yapıyor. Bunları bundan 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 dolayı yaptım. Bana böyle bir emir verilmişti. O emirin gereğini yerine getirirken aynı zamanda da kendimi korumam gerekiyordu falan filan gibisinden böyle hikayesini tamamlıyor.
Hı hı.
Ee, bu da çok güzel bir hikayeydi. Ee, üçüncü hikaye Kaçış. Ee, kaçış hikayesi çok güzel ama kaçış hikayesi biraz bu robotların üç kanundan biraz farklı. Burada yazar biraz daha işi büyütmüş. Beyin diye bir robot var. Beyin dediğimiz robot da çok büyük bir robot.
Evet.
Yani büyük robot dediğim aslında doğru bir kelime olmadı. Yani en gelişmiş yapay zeka diyebiliriz.
Hı hı.
Yani aslında büyüklük değil de burada. Yani gelişmişlik kelimesini kullansak daha doğru. Bu yapay zekaya diyorlar ki bizim bir sorunumuz var, bunu çöz. Yani bu yapay zeka o kadar gelişmiş ki verdikleri sorunu belli bir süre işlemden geçirdikten sonra çözebiliyor. Bu sorun da şu. Biz diyor uzayda yıldızlar arası seyahat etmek istiyoruz ve bize böyle bir gemi lazım.
Hı hı.
Bunu işte robotların üç kanununu aşmadan yapabilir misin?
Evet.
Başta diyor bazı sıkıntılar var. Şu bu, bu şunu esnetirsek bu olursa şu olursa en son diyor ki yapabilirim.
Hı hı.
Ee, böyle bir sorun veriyorlar ona. Diyor ki ama hiçbir şeye karışmayacaksınız, ben her şeyi halledeceğim. Bu uzay gemini, uzay mekiğini yapıyor ve uzay mekiğinin içerisine hatta test amaçlı iki tane astronot koyuyor. Astronot değil bunlar aslında. Teknisyen yani doğru kelime. Yani bunları kaçırıyor aslında bir nevi. Ve hakikaten yıldızlar arası seyahat yaptıktan sonra dönüyor. Teknik olarak bu kuralların hiçbirine e, aykırı bir şekilde çalışmıyor bu uzay mekiği ama şöyle bir riski var. Ee, onu da <laughs> burada bu spoiler olacak ama bunu da yine söylüyorum. Bu riskte uzay zaman boşluğunda belli bir şeyi geçtiğin zaman insanlar e, böyle hani atomlarına ayrışıyor gibi teknik olarak ölüyorlar kısa bir süreliğine.
Hı hı.
Ama ondan sonra canlanıyorlar. Yani normal hallerine geri dönmüş oluyorlar gibi. Burada aslında hani ölmesine sebebiyet vermiyor.
Tekrardan canlandığı için ama kısa süreliğine ölü kalıyor. Burada da bu kanunu esneterek e, bu sorunu çözebilmiş oluyor. Yani kısmen yapabilirim dediği de aslında burası oluyor. Yani komple normal şu anki haliyle tabii ki yapamıyor çünkü yıldızlar arası seyahatin e, belli başlı bazı kuralları olduğundan bunlara uyması gerektiğini falan filan gibisinden bir açıklamasını yapıyor.
Hı hı.
Bu da böyle bir e, hikayeydi. Yani yazar aslında burada diyor ki bizim ben üç tane kanunu koydum ama biz bunları bazı sebeplerden dolayı esnetebiliyoruz veya esnetmek isteyebiliyoruz anlamına geliyor. E, dördüncü hikaye kanıt. Kanıt hikayesi şöyle. Aslında bu kanıt hikayesi ama kanıtlanamamış bir hikaye. Çünkü burada e, bir tane savcı var.
Aha.
E, bölge savcısı. Bölge savcısı e, seçimlere aday oluyor ve karşı adayı da e, yine bir insan ama biz burada bu bölge savcısının insan mı robot mu olduğunu bilmiyoruz. Ama işte adamın bazı şeyleri var, işte yemek yemiyor, uyumuyor, şöyle yapmıyor, böyle yapmıyor falan filan. Belli bir süre sonra karşıdaki aday diyor ki bu tarz şeyler, bu diyor robottur, aday olması zaten doğru değildir falan filan gibi karalama kampanyası yapıyor. Hakikaten hikayenin ilerleyen akışında da e, gerçekten robot mu değil mi? Sonradan ufak tüyolar verilse de hani sanki robotmuş, sonradan ortaya çıkmış gibi anlaşılsa da hikaye sürecinde hiçbir şekilde anlaşılmıyor ve bir şekilde e, bu kampanyaları da doğru bir şekilde analiz edip onlara göre hani ters e, diğer karşı adaya göre ters şeyler yapacak şekilde e, süreçten ilerletiyor ve seçiliyor. E, bölge savcısı olarak seçiliyor. Bu robot mu insan mı olduğunu anlamadığımız e, kişi. Burada da Doktor Susan Calvin'in yine çok güzel bir anısı var. Bu da hani benim en yakın arkadaşlarımdan biri gibi. Burada aslında seziyor bazı şeyleri ama karıştırmak istemiyor. Çünkü onun doğru davrandığını ve süreçleri iyi yönettiğini düşünüyor. Hatta daha sonra bölgeler arası yönetim koordinatörü gibi bir rol var. Tam bilmiyorum şimdi, unuttum yani rolü. Hatta bunun da ilk başkanı oluyor kendisi. Böyle de bir şey. Yani insanların aslında yönetimi bile robotlara verebileceğinin burada bir güzel anlatılan bir hikayesiydi. Son hikayemizde önlenebilir çatışma. Burada robotlar tamamıyla dünyayı yönetiyor. Dünyadaki bölgeleri yönetiyor. Yazar burada dünyanın nüfusunu yaklaşık iki binli yıllarda, iki bin onlu, iki bin yirmili yıllarda üç milyar gibi bir rakam söylüyor olması lazım. Evet, orada biraz tam tutmamış. <laughs> Çünkü Dünya Savaşı'ndan sonraki o ne diyorlar ona, bebek bombası mı diyorlar? Bebek patlaması yaşandığı dönemde nüfus ciddi bir şekilde artıyor. O, onun süreçleri artmaya devam ediyor. Şu anda da işte neredeyse sekiz milyara yaklaşan bir nüfusumuz var e, dünyada. Burada önlenebilir çatışmada şöyle bir e, akış var. Şimdi robotlar dünyanın bütün bölgelerini yönettiği için birbirlerine rakip oldukları noktalar, birbirlerine işte aslında dezavantajlı oldukları noktalar oluyor ama burada totalde mesela şöyle bir şey hayal ediliyor.
İş, işsizlik hiç olmasın. Şu olmasın, bu olmasın.
Hı hı.
Her şey yani her şey güzel olsun. İyi tamam hoş da insan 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 olarak bile biz bazı şeyleri böyle hesap ettiğimizde hani fayda ve zarar e, tartısına koyduğumuzda bazı şeyin faydası fazla olduğu için onun zararını kabul edebiliyoruz. O yüzden de bazı bölgelerde işte bazı işsizlik oranları fazla oluyor, kapatılan fabrikalar oluyor, şu oluyor, bu oluyor gibi durumların hepsinde aslında bu tarz anomalilere robotlar e, fayda etkisini görerekten aslında bazı zararları kabul ediyorlar. Kendilerini kapattıkları fabrikaları oluyor. İşte atıyorum bazı yerlerde işsizliğe sebep veriyorlar ama işte total genel olarak düşündüğümüzde artıları fazla oluyor. Burada da aslında e, biz bunları ne kadar kullanırsak kullanalım yine bazı şekilde bazı kararları onlar da vermek zorunda. Çünkü böyle hani şey bir dünya yok yani böyle işte ütopik bir cennet e, kavramı yok. Her şeyin mükemmel olduğu. Dünyada yani sonuçta ne kadar şey yapılırsa yapılsın bazen birbiriyle çatışan e, durumlar olacaktır ve bazı seçimler yapılmak zorunda. Hikayeler böyle. E, son sözü Bülent abi sana bırakabilirim. Onun üstünden de konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Olur abi, bunu, bunu beraber yapalım. Son sözde Isaac Asimov'un Ben Robot, Benim Robotlarım diye başlık var. Burada yazıları okuyarak ilerleyeceğim. Demiş ki ilk robot hikayem Robbie'yi Mayıs bin dokuz yüz otuz dokuzda yazdım. O zamanlar henüz on dokuz yaşındaydım diyor. Bütün metni okumayacağım. Yine altını çizdiğim başka bir yer var. Robotları yaratıcılarını öldürmeyecek şekilde tasarladım. O klişe aradan çıktıktan sonra daha mantıklı ihtimaller üzerine kafa yorma fırsatı yakaladım diyor. bin dokuz yüz otuz dokuzda robot hikayeleri yazmaya başladığım günden beri robotların bilgisayarlarla aralarındaki bağa hiç değinmedim. Değinmedim. Elektronik bilgisayarlar o zamanlar henüz icat edilmemişti diyor. Ben de bunu öngöremedim. İnanılmaz bir şey. Ee, mesela hikayelerde sen de dikkatini çekmiştir. Pozitronik beyin
Pozitif beyinler var.
Aynen diyor ki elektrona çok benzeyen elektrik yükü zıt bir atom altı parçacığı olan pozitron ben ilk robot hikayemi yazmadan dört sene önce keşfedilmişti diyor. Adı bana bilim kurgu çağrıştırıyordu. O nedenle robotlarıma pozitronik beyinle donattım. E, düşünce süreçlerini bir an yoktan e, var olup neredeyse anında tekrar yok e, olan parçacıklardan oluşan pozitron akımının yönettiğini varsaydım diyor. Bir yine aşağıdan bir yerden. O nedenle Robin'in ilk baskısında bin dokuz yüz kırk Eylül'müş herhalde. Super Science Stories dergisinde Garip Oyun Arkadaşı başlığında yayınlanmıştı diyor. Karakterlerden biri Robin'in tekine şöyle diyor, robotun tekine şöyle diyordu. İstese de istemese de sadık, sevecen, kibar biri. Makine sonuçta öyle yapmışlar. Yani burada kanunu çiğneyememesine vurgu yapmış.
Evet.
Sen istersen bir şeyler söyle abi. İkinci sayfadan da birkaç parça notum var.
Sen devam et abi, ben en son sonunda toparlayayım.
Tamam. Olur abim. Şöyle bir not var. Diyor ki robotlar çocuklardan, delilerden, kötü niyetli insanlardan aldığı emirlere uymak zorunda mı? Bir robot önemsiz bir insanı ufak tefek bir zarardan kurtarmak için değerli varlığını feda etmeli mi? Ufak tefek ve önemsizin tanımı ne? Bu tarz anlam bulanıklıkları yazar açısından sorun teşkil etmez. Üç kanun net ve kusursuz olsaydı anlatılacak hikaye kalmazdı demiş. Anlam bulanıklıklarının yarattığı boşluklar hem hikayeler için hem robot şehir için temel oluşturuyor. Son bir not. Aşağılardan yine ancak ilerleyen vakitlerde robotlarımın karmaşıklığı ve çok yönlülüğünü arttırdıkça daha üst düzey bir kanuna gerek duydum diyor. bin dokuz yüz seksen beşte Doubleday tarafından yayınlanan Robotlar ve İmparatorluk adlı romanında gelişmiş robot, robotların tek bir insanın değil de tüm insanlığın zarar görmesini önlemek isteyeceğinden bahsettim. Buna robot bilimin sıfırıncı kanunu adını verdim. Ee, ama bu konuda çalışmalarım sürüyor demiş. doksan ikide vefat ettiğine göre yedi yıl bakalım yetiştirebilmiş mi onu. Muhtemelen bilim kurulu'da yaptığım en önemli katkı robot biliminin üç kanunu oldu. Benim son sözlerim bunlar İlker abi.
Abi şöyle, e, yazar kendi de farkında aslında, hani tamam bu üç kanunu oluşturuyor ama bunlar böyle şey gibi değil. Hani aşılmaz kaideler veya kesinlikle sorunumuzu çözen sıkıntılar değil ama temel olarak en azından bir e, altyapı oluşturmuş oluyor yani anlatmış olduğu hikayelere ve bu üç kanunu da dışarıdan baktığımızda hakikaten yani hani biz nasıl yapardık dediğimizde yüzeysel olarak düşündüğümüzde evet çok mantıklı oluyor. Tabii ki hani bunlar e, bizim sorunumuzu vesaire çözmüyor ama bu üç temel kanunla birlikte aradaki olan boşluklarla tabii ki hikayelerimiz çıkıyor. E, Robi'de aslında bir boşluk yok arada. İnsanlarla ilgili olan muhabbetleri var ama diğer hikayelerin çoğunda hep arada olan o bir boşluk var ve işte atıyorum kanun esnetilirse ne olur veya esnetilmezse de bazı sorunlar çıkabilir mi falan filan gibi e, şeylerin, hikayelerin üstüne şey yapıyor. Yazarın o bahsettiği sıfırıncı kanun e, ben de bilmiyorum hani detaylı olarak ama hakikaten bütün insanlığın yararına şeklinde bir düşünüldüğünde orada yine çok büyük işte birbiriyle çelişen sıkıntılar oluyordu. Bazı mesela robotlarda şöyle sıkıntılar oluyordu. İki kanun çatıştığı zaman robot böyle atıyorum işte fail duruma, yani hatalı duruma düşüyordu. Çünkü cevap veremiyor yani veya bir hareket yapamıyor yani o durumda. Yani beyni yanıyor diyebiliriz yani bir nevi. Şimdi burada bunlara ya ağırlık vereceğiz ya ağırlık vermediğimiz zaman çünkü sıkıntı olmuş oluyor. Yani sıfırıncı kanunda dedik insanlığın yararını düşün. Tamam ama ondan sonra bazı insanlar zarar görebilir. E birinci kanun E, sıkıntıya düştü. Ya bu nasıl bir hani dengeye gelecek? Ya da işte sıfır birden büyük müdür? Veya işte atıyorum x'e eşit midir? Gibisinden sorular ortaya çıkıyor. Ee, ama yani yazarın gerçekten beynine hayran olmak lazım. Çünkü e, inanılmaz bir şekilde ufuk açıcı. Yani seneleri konuştuğumuzda bin dokuz yüz otuz dokuz, kırk, kırk iki diyoruz. Ee, ve yani bunun içinde robotlar var. Robotların kendi kendine düşünmesi, bilinç edinmesi, fikirler, fikirlere sahip olması, işte icat yapabilmesi, e, gezegenler arası seyahat falan gibi bir sürü e, şey var içerisinde. Gerçekten e, çok çok ileri düşünceli diyebilirim yani kendisini.
Şöyle hissetmiş olabilirler mi abi? Mesela elli beşte ilk yapay zeka işte tabiri kullanılıyor. Muhtemelen daha o, o tarihi biraz daha aydınlatacağız ama birileri bu kitap bu kitabı okuyup böyle gerçekten de ilham olmuş olabilir mi?
Diye hayal kurmuş olabilirler yani. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani. Şu an düşünüyoruz mesela böyle bir teknoloji yok ama bazı şeylerin içerisinde uğraştığımızı hayal edelim ve birileri onu hayal olarak yazmış. Tamam, adı doğru değil, isim doğru değil bir şekilde ama sonuçta insan da öyle başlar. Bir şey yapmak istediği zaman önce hayal eder. Hani şey değil, önce kurgulamaz, makine gibi değiliz yani böyle bütün her şeyini çizeyim gibi. Önce hayal eder, ondan sonra gerçekleştirmeye çalışır. Ve bu da ufukları açtığı için hayalleri besleyen bir kitap yani kesinlikle.
Asimov gelecek geleceğe gidip geri gelmiş olabilir abi çünkü öyle tutturmuş. Ee, belki bu bunu anlattığı hikayelerde anlattığı robot çağına biraz daha var. Ama bence bu kanunları irdelemeye yakın tarihte şöyle başlayacağız. Şu otonom araçların tümüyle hayatımıza girdiği evre var ya abi. Otonom araçla bir insanın kaza yapma durumu, otonom aracın kendini savunması, bunu sözlü yapmak zorunda değil. Bir metin, bir yazıyla hani nasıl nasıl neden öyle davrandığını açıklayan bir yapıyla e, işler daha karışacak. Yani tam bir robot şekli olmasa da otonom araçta bir robot kabul edersek işte şimdi aramızda kanunların belirlendiği bir çağ, çağın başlaması gerekiyor. O yüzden bu kanunlardan faydalanacağız.
Evet abi, daha üstüne çok fazla konuşulacak şey çıkar.
Kesinlikle.
Ee, gerçekten şeydi yani, ufuk açıcı bir kitap.
Ben de sana teşekkür ederim abi yorumladığın için.
Teşekkür ederim Bülent abi.
Bir sonraki kitap inceleme videosunda abimle tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz Bülent abi.